Merhabalar sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınızı yapmak için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Terazi, yeni biriyle tanışma, yeni bir ilişki, evlenme teklifi alabilirsin. Terazi beyleri parayla ilgili önemli gelişmeler olmuş. Uzun süredir beklediğiniz, işte elinize geçmesini beklediğiniz parayla ilgili güzel bir gelişme olmuş. Bu da sizi mutlu edecek. Hayırlısı olsun. Bazı terazilerimiz de evet artık böyle moduna girmiş, her şeye hazırlıklı ama geçmişte yaşadığı bazı hayal kırıklıkları, ihanet, aldatma vesaire, bu yüzden hem mutluluk istiyor hem de tedirgin, yeniden mutsuz olur muyum diye. Böyle bazılarınızın artık dinlenme ihtiyacı var. Tembellik hissi var üzerlerinde. Güçlü zamanlarınızı düşündüğünüz zaman ben geçmişte çok ataktım, çok aktiftim, insanlara destek olurdum. Şimdi niye böyle pasifize oldum diye düşünebilirsiniz. Ama bu sizin elinizde yeniden canlanmak. Hayatınıza renk katacak yeni gelişmeler içinde olabilirsiniz bu hafta. Sürpriz gelişmeler sizi bekliyor sevgili teraziler. Çalışan bir terazi bireyiyseniz parayla ilgili olumlu gelişmeler var. Kariyerinizde güzel bir gelişme olabilir. Terfi alabilirsiniz. İşinizde bir diğer değişikliği gündeme gelebilir. Evde çalışmayan bir terazi bayanıysanız da evde kendinizce bir şeyler yaparak ev geçimine katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. İnşallah hayırlısı olur. Mutlusun kendinle. Güzel gelişmeler seni mutlu edecek. Sanki bütün dünyanın serveti önüne dökülecek. Evet, kalbi boş terazilerimiz bir birliktelik başlayabilir. Dediğim gibi güçlü, ayağı yere sağlam basan, esprili, yakışıklı terazi bayanları karşınıza böyle birinin çıkma olasılığı var. İşimi kaybeder miyim? İşimde yanlış anlaşılır mıyım? İş yerimdeki insanlar benimle kötü olur mu? Vesaire vesaire korkuların varsa bunları kafandan at. Adeta küllerinden doğacaksın. Boşanma davası süren ya da boşanmak için mahkemeye müracaat eden terazi burçları bir fikir ayrılığı, fikir çatışması yaşayabilirsiniz. Nafaka ve çocuklar durumundan çocuğu sen alacaksın, ben alacağım vesaire. Ama güçlü bir kadının bu konuda size desteği olacak inşallah. Kimi terazilerimiz sürekli bir gözyaşı, sürekli bir vesvese, sürekli bir kuruntu halinde. Artık bu moddan çıkın, bu mod sizi mahvediyor. Bu moddan çıkın, umutsuzluktan çıkın. Duygu ve düşüncelerinizde Yenilenmeler var. Liderlik vasfınızın ortaya çıkması var. Çabalarsan, mücadele edersen güzel bir rahatlama var. Haftanın üçüncü gününden sonra diyeyim, özellikle çarşamba, perşembe daha olumlu gelişmeler var. Daha güzel haberler gelebilir. Etrafınızdaki insanları etkileyebilirsiniz. Cazibenizle, ışığınızla, çalışkanlığınızla etrafınızdaki insanların dikkatini çekeceksiniz. Bir reddi miras yapacak bazılarınız. Sanki uzun süre diyelim çocukken çocukluğunuzu yaşamadınız. Sizi terk etmiş gitmiş bir baba veya anne. Büyüdünüz zorluklarla, işte geldiniz bu yaşa, belki evlendiniz, çoluğunuz çocuğunuz oldu, belki evlenmediniz ama sonra bu insan size belki bir miras bıraktı ya da bu insan ölüyor, bu mirasından hak kazanıyorsunuz. İşte istemiyor bazılarınız, reddi miras yapabilir. Aile büyüklerinden yaşlı bir adamın, biraz aksi huysuz ama dürüst bir adam, güçlü bir adamın sanki bir öğüdü olabilir aileye, bazı kuralları olabilir, bazı istekleri olabilir. Taşıyamayacağın kadar yük yüklenme sevgili terazi. Eşler arasında uyumsuzluk olabilir. Şüpheler vardır, işte aldatıyor mu beni, beni aldattı da ne yapacağım, nasıl gideceğim? Mantıklı düşün. Evet, bir hukuksal süreciniz var. Ama sizin lehinize gelişecek bir dava gibi görüyorum. Özellikle bu nafaka davasıysa, bir parayla ilgili bir olaysa mutluluk verici gelişmeler var. Teraziler, çalışmanızın haklı karşılığını alacaksınız. Var gücünüzle çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz ve bunun haklı karşılığını alacaksınız. Yıldızınız yükseliyor ve bir ani bir uçak yolculuğu gündeme gelebilir. Belki ülkenizden başka bir ülkedesiniz. Ülkeye gitmek isteyebilirsin, oraya yerleşmek isteyebilirsin. Beklediğin haberlerden sonra gideceksin. Uyku düzensizliğine dikkat edin. Böbrek sancıları, mide bulantıları ve baş dönmeleri, bunlara dikkat edin. Gribal enfeksiyonlar olabilir. Allah şifa versin. Kılıcını çekiyor bazı teraziler ve parayla ilgili güçlenme var. Bolluk, bereket var inşallah. Öğrenciyseniz sınavlarınız güzel geçebilir. Güzel sonuçlar alabilirsiniz. Çalışmanızın karşılığını alacaksınız. Teraziler, kılıcını çekmişsin artık güç bende diye etrafa mesaj veriyor olabilirsin. İnşallah hayırlısı olur. Hakkınızda Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz.
Bu tabloyu yine söyleyeceğim. Arkadaşlar sürekli bazı kardeşlerimiz yazıyor. Tablo özellikle böyle tablo. Yani eğri değil. Tablonun duruşu böyle. Umarım cevaplamışımdır kafasında soru işareti olanları. Her zamanki gibi ne diyoruz? Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bir kap su, bir kap mama koyalım kapı önlerine. Onları besleyelim. İmkanımız varsa da sahiplenelim. İnanın bir cana can olursunuz. Sokaklardan almış olursunuz. O da size can yoldaşı olur diyeceğim. Güzel bir hafta geçirin. Mutluluk dolu bir hafta geçirin. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Unutmayın, su akar yolunu bulur. Allah ne derse olur. Ne bir ileri ne bir geri, biz ne dersek değil. Yaradan'ın dediği olur. Sevgi dolu günlere, mutluluk dolu günlere, güzel bir haftaya başlayın inşallah. Sağlıkla, huzurla geçsin günleriniz. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.